Herkese merhaba, programımıza hoş geldiniz. Ben Coinkolik'ten Neşe Yavuz. Bugünkü konuğumuz kripto para topluluğunun tanınan isimlerinden Rain Drop Crypto olacak. Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim Neşe, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Dilersen direkt vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim.
Tabii ki de. Öncelikle beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Nazik
Ben teşekkür ederim katıldığın için.
teşekkürler. Tabii ki de alayım ben soruları.
Başlayalım o zaman.
Tabii. Hı hı.
Tamamdır. Öncelikle biraz kendinden bahseder misin bize?
Tabii ki de. İsmim Yağmur. Twitter'daki nickname'im Rain Drop Crypto. 37 yaşındayım. Maden mühendisiyim. 2011 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Yüksek Lisans'tan mezun olduktan sonra yaklaşık 8 sene kadar yabancı bir firmada finans uzmanlığı yaptım. Daha sonra işten ayrılıp tamamıyla tam zamanlı kripto ile ilgili, kripto işiyle ilgilenmeye başladım. Yani 4 senedir bu piyasa içerisindeyim.
Harika. Peki Bitcoin'le ilk ne zaman tanıştın?
2017 Aralık ayında tanıştım.
Hı.
Tam o düşüş dönemine <laughs> denk geldi.
Evet.
Kötü oldu benim için <laughs> tanışma süreci ama 2017 Aralık ayıydı.
2017 Aralık ayı. Peki ilk satın aldığın kripto para hangisi?
Bitcoin ve XRP.
XRP. Bunlar yine aynı sanırım 2017 aralığına denk geliyor.
Bitcoin aldığımda 18 bin dolar civarlarındaydı.
Hı hı. Hı hı.
XRP aldığımda da 2018 yılın Mayıs ayıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Hı
0.75 centlerden almıştım en yüksek fiyattan gene.
hı. Evet.
Sonra piyasaya daha girer girmez <laughs> tanışmam güzel oldu.
Evet.
2018 Mayıs'ta XRP bir de IOTA almıştım ama çok az bir miktarda IOTA.
Hı hı.
Bu üçlü ile birlikte başladım.
Hı hı. Tamamdır. Peki ilk büyük zararını hatırlıyor musun?
Evet, 2018-2019 yılları arasında o zamanlar spot da yapıyordum ama marjin işlemler de yapıyordum.
Hı hı.
Vadeli piyasalarda kaldıraç işlemlerim vardı.
Hı hı.
O sıralarda 10 bin dolarlardaydı. 10 bin dolarlardan 3 bin dolarlara yani 4 bin dolarlara düşüşünde bayağı bir zarar etmiştim.
Hı hı.
O bana biraz bir ders oldu. <laughs>
Evet. Peki ilk büyük kârını hangi kripto para birimiyle ne zaman aldın?
Swipe'la aldım, SXP ile aldım.
Hı hı.
O zamanlar tabii 2017-2018 yılındaki o çöküşle birlikte tabii kendi stratejinizi geliştirmeye başlıyorsunuz böyle.
Hı.
Piyasaya daha hakim olmaya çalışıyorsunuz ve çok çalıştım ben bu konuda piyasada.
Hı hı.
SXP ile almıştım. 2020 yılıydı. O zamanlar SXP 1 nokta civarlarındaydı. 1.2 dolar civarlarındaydı.
Hı hı.
ATH'a çıkmıştı 5 dolarlara. Orada gerçekten güzel karlar elde ettim.
Hı hı. Tamamdır. Peki çevrenden kripto parayla alakalı olarak en sık duyduğun soru?
En sık soru şöyle, ne alalım?
Evet.
Nereden girelim? <chuckles>
Evet, bu en güzeli. <chuckles>
Evet, genelde bu tür sorular. Ne almalıyız ve nereden girelim?
Peki takipçilerinden gelen en garip soru?
En garip soru. Bir tane vardı. O da şuydu. Şey demişlerdi. Herhalde altın ve gümüşle ilgili çok alım satım yapıyordu fiziksel olarak.
Hı hı.
Bitcoin'i nasıl alabilirim? Fiziksel olarak bunu nasıl saklayabilirim?
Hı hı. Hı hı.
<chuckles> Diye soru sormuşlardı.
Olaya hiç hâkim değilmiş.
Evet. <chuckles> O benim biraz şey gelmişti. Şaşırmıştım.
Evet. Peki, sevmediğin birine kripto para birimi hediye edecek olsan hangisini ederdin?
Kıyamazdım herhalde ilk önce. Yani böyle ama bu soru olsa şöyle cevaplayabilirim. TRX Tron derdim herhalde.
Hı hı.
Çünkü bütün işlemlerimizi, transfer işlemlerimizi TRX ile yapıyoruz çoğunlukla.
Hı hı. Evet.
TRC ağından farklı bir birim olarak. Ama Tron'un bu alanda çok geride kaldığını düşünüyorum. O da sabit kaldığından dolayı sevmediğim kişiye kesinlikle <chuckles> bunu tavsiye ederdim herhalde.
Hı hı. <chuckles>
Yani tavsiye değil de hani almasını.
Sürünsün diye.
Evet. Ne zarara uğratır ne kâra geçirir. Öyle sabit bir coin.
Aynen. Peki sevdiğin birine bir kripto para birimi hediye edecek olsan hangisi olurdu?
Sevdiğim birisi olsaydı herhalde çok trendde olan bir coin olurdu. O da şu anda trendde olanlardan NFT coinleri olabilir ya da DeFi coinlerinden olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Solana olabilir.
Hı hı. Aynen.
Çok yükselişte ve trendde olan ve blockchain altyapısı çok kuvvetli olan coinlere yönlendirirdim herhalde.
Hı hı. Hı hı. Peki şu sıra umut vadeden bir kripto para birimi var mı?
Şu sıra yani çoğu şu andaki trendde olanlar var.
Hı hı.
Demin söylediğim gibi Solana ama ben Bitcoin'den vazgeçmezdim sanırım.
Hı hı. Tamamdır. Peki altyapısı en sağlam proje sence hangisi?
Altyapısı en sağlam proje. Altyapısı en sağlam proje. Gene Solana derdim herhalde.
Hı hı.
Çünkü onun sürdürebilir bir altyapısı, blockchain yapısı olduğu için bunu söylerdim.
Hı hı.
Bir de Helium, HNT Coin.
Hı hı.
Onun çok bir araştırmasını yapmıştım. Kesinlikle bu yatırım tavsiyesi değil, sadece bu benim görüşüm. Yani orada nesnelerin internet kavramı ile alakalı olan bir proje.
Hı hı.
Hani bu evinizdeki tutun akıllı telefonlara ya da sokakta yürüdüğümüz her nesneliğin erişim ve uzaktan kontrolüyle ilgili bir proje olduğu için ve altyapısı sağlam olduğu için herhalde HNT diye düşünüyorum, Helium Coin olarak.
Hı hı. Hı hı. Tamam, teşekkürler.
Hı hı.
Peki kripto paralarla alakalı olarak başına gelen en komik olay?
En komik olay. Aslında trajikomik değil <laughs> buna. Ben bir sene önce, 1,5 sene önce spor tokeni almıştım ve bir borsada almıştım.
Hı hı.
Düşük fiyat ön satıştan.
Hı hı.
Başka bir borsada listelenme haberi vardı. Oradan transfer edecektim. Ve listelenme haberi de saat 9'da.
Hı hı.
Heyecanlı bir şekilde böyle bütün ekranları açtım.
Hı hı.
Saat 9'da başına geçtim ekranın. Evet dedim, kesin dedim para dedim ona katlayacağım ben <laughs> dedim.
<chuckles>
Baktım açılış fiyatıyla birlikte 5 kat düştü. Tabii ben de bir hüsran kırıklığı oldu.
Hı hı.
<laughs> Ondan sonra dedim kesinlikle dedim ön satıştan veya yani borsalarda listelenme haberlerine bu kadar odaklanmayacağım.
<unintelligible>
Ama biraz trajikomik olmuştu benim için.
Hı hı. Peki hiç isyan ettiğin oluyor mu?
Hiç isyan ettiğim oluyor mu? Belirli bir dönemde isyan etmiştim ama artık isyan etmiyorum. Hani bu işi de öğrendikten sonra aslında isyan etmemeye başlıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
O en büyük çöküşte isyan etmiştim ama o isyanım böyle azimle sonuçlandı.
Hı hı.
<laughs>
Hı hı. Tamamdır. Seni en çok pişman eden proje hangisi?
Beni en çok pişman eden proje, yani zarara uğradığım projeler olarak söyleyebilirim.
Hı hı.
XRP aldığımda, zarara uğradığımda hani pişman olmuştum.
Hı hı.
Keşke almasaydım dediğim coinler arasında ama böyle pişman olduğum yok çok fazla.
Tamamdır. Bir de son olarak şu an gündemde olan bir konudan konuşmak istiyorum. NFT'ler hakkında ne düşünüyorsun?
NFT'ler şu anda teknolojinin ilerlemesiyle birlikte ve insanların bu yönde alıcıların çok kuvvetli olması ve trend yönünde olduğu için NFT'lerin belirli bir dönem daha gidebileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama bununla ilgili Daha sonrasında tekrardan DeFi gibi ya da NFT gibi bu bir süreç. O sürecin sonunda tekrardan biteceği görüşündeyim aslında.
Hı hı. Anladım. Tamamdır. Son olarak eklemek istediğin bir şeyler varsa alabilirim.
Son olarak şunları söyleyebilirim. Teknolojinin de ilerlemesiyle sürekli trendler değişiyor. Demin de bahsettiğimiz gibi şu anda bir trend var NFT sektöründe, pazarında diyelim. Yani bir maymun alıyorsunuz mesela, sonra o maymunu satıyorsunuz, bir kedi alıyorsunuz gibi gibi.
Evet.
O yüzden şu anda sürekli trendler değişiyor. Her trende ben bence bir ayak uydurmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve hepimizin bu sektörle birlikte sürekli yenilememiz gerekiyor.
Hı hı.
Eğitimler almamız gerekiyor. Mesela on-chain analizleri olsun ya da diğer işte NFT pazarı olsun. Sürekli bu süreçler içerisinde hepimizin bir eğitim sürecinden geçmesi gerektiği. Hala ben öğreniyorum mesela.
Hı. Hı hı.
Aynı zamanda vadeli piyasalarda işlem yapıyorsak buralar çok riskli alanlar. Yeni yatırımcı için hani eğitim almadan bu alanlara çok fazla girmemelerini düşünüyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda sabırlı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta borsada işlem yapıyoruz ve kesinlikle ve kesinlikle kendi doğrularımızdan, kendi analizlerimizden, yani başkası bu diyor, o şekilde ilerleyeyim demektense kendi doğrularımız ve kendi analizlerimizle birlikte ilerlemenin doğru olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Gibi. <chuckles>
Evet. Teşekkürler. Programımıza katıldığın için çok teşekkürler. Gerçekten güzel oldu.
Ben teşekkür ederim Neşe.
Sağ ol.
Çok sağ ol. <chuckles> Gerçekten ben de çok keyif aldım.
Memnun oldum bu arada.
Ben de memnun oldum.
Tamamdır. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Teşekkürler.